Sayın Başkan, teşekkür ederim. Ben de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bütçesinin de görüşüldüğü bugün de özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde yasamanın neredeyse külliyeden gelen ve teknik çalışmalarla oluşturulan kanunların el kaldırıp indirilerek yasallaştırıldığı bir mekanizma haline dönüştürülme sürecinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın yasamanın hukukuna sahip çıkması gereken bir süreçte geçiyoruz. Maalesef milletvekillerimizin birçoğunun hem bizim partimize hem de diğer partilere mensup milletvekillerinin birçoğunun yazılı soru önergelerinin yürütme tarafından cevaplandırılmadığı ya da lakayt cevaplarla geçiştirildiği bir süreci yaşıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın bu konuda yasamanın asli fonksiyonlarından bir tanesi olan denetimle ilgili hususta yürütme ile ilgili bir görüşme gerçekleştirerek ya da burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bütün milletvekilleriyle beraber yasamanın gücünün farkına vararak bir çalışma içerisinde olması lazım. Yine bir bütçe görüşmesi içerisindeyiz ama bir yargı darbesiyle burada milletvekilliği alıkonulan Can Atalay ile ilgili Meclis Başkanı'nın Anayasa Mahkemesi kararı dururken hele hele kendisine ulaşmış kesinleşmiş mahkeme kararına rağmen dur bakalım Anayasa Mahkemesi bu konuda bir karar versin, ondan sonra bir karar vereyim diye bekletici mesele yapmışken Anayasa Mahkemesi'nin gelen kararından sonra Anayasa Mahkemesi kararını yok sayarak adeta bir yargı darbesini burada bir meclis başkan vekiline okutturmak suretiyle Can Atalay'ın meclis milletvekilini düşürmüş olması meclis hukuku açısından bir ayıptır. Bu ayıp geçen dönemde Sayın Mustafa Şentop tarafından iki kez yaşattırıldı bu meclise. İkisinde de Anayasa Mahkemesi işi tamir etti. Ama bu sefer yürütmenin hem yargı hem de meclis başkanı üzerinde etkisi sebebiyle bu ayıp yeniden işlendi ve maalesef bu ayıp işlenmeye devam ediyor. Bizim buradan meclis başkanına yurt dışındaki harcırahlarla ilgili, buradaki özlük hakları ile ilgili değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iki ana fonksiyonu olan yasama ve denetleme fonksiyonuna bir kalite getirmesiyle ilgili milletvekilleriyle beraber bir çalışma yürütmesini beklediğimizi ifade ediyor. Bu hususta Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nı ve Başkanlık Divanı'nı göreve davet ediyoruz.
Sayın Temelli buyurun.
Sayın Başkan, teşekkür ederim. Değerli milletvekilleri, Adalet Bakanlığı bütçesinin 10 Aralık günü görüşülmesi de farklı bir manidarlık ortaya koyuyor. Ben bu vesileyle bundan 3 yıl önce cezaevinde yitirdiğimiz Garibe Gezer'i anmak istiyorum. Evet, işkenceyle cezaevinde katledildi ve hala cezaevlerinde işkenceler devam ediyor. Garibe Gezer'in katledilmesine yönelik de herhangi bir soruşturma, kovuşturma gerçekleşmedi.
Evet, cezaevlerinde işkence var. Hem de tahmin edemeyeceğimiz kadar büyük bir işkence, büyük bir eziyet, büyük bir hak ihlalleri söz konusu Türkiye'deki cezaevlerinde. Bunu defalarca dile getirdik. Bu konuda gerekli adımların atılmasını sürekli olarak Adalet Bakanlığı'ndan talep ettik. Tabii ki Adalet Bakanı şu anda olduğu gibi meşgul olduğu için bizim hiçbir zaman taleplerimizi duymadı. Burada dile getirilen sorunlara kulak kabartmadı. Oysa işkence bir insanlık suçudur. Bu ülkenin en büyük utancıdır ve bu cezaevlerinde süre geliyor. Tabii bu sistematik işkencenin dışında cezaevlerinde hasta tutsaklar var. Hasta mapuslar var. Hatta bunların çok çok büyük bir kısmı artık deyim yerindeyse ölüme yatmış durumdalar. Bu insanların bir an önce tahliye olup tedavi olmaları gerekirken adeta bunlar da sistematik farklı bir işkence yöntemiyle cezaevinde tutulmaya devam ediyorlar. Tabii saymakla bitmiyor. Böyle bir günde hem cezaevlerinde hem de diğer alanlarda yaşanan hak ihlallerini burada saymak çok da mümkün değil. Ama bir konuya daha değinmek istiyorum. Rojbin Kabaiş'in katledilmesine yönelik. Yine baktığımızda bu konuda deliller ortada olmasına rağmen adalet mekanizması adaletin kulvarından çıkmış, adeta idarenin yaptırımlarına, tasarrufuna gitmiş. Vali kalkıyor orada Rojbin'in babasını tehdit ediyor. Biz ne diyorsak o diyor. Yani bir adalet arayışının artık ortada olmadığı bir ülkeden bahsediyoruz. İdare ne derse o. Şimdi bunlara sessiz mi kalacaksınız? Bunlarla ilgili bir soruşturma açmayacak mısınız? Bunlarla ilgili bir adım atılmayacak mı? Biz merakla bekliyoruz. Dediğimiz gibi bu ülkede nereye dönüp baksanız büyük bir adaletsizlik tablosuyla karşı karşıya geliyorsunuz. Ve herkes adalet bekliyor. Herkes bir şey olsun da artık bu adaletsizlik son bulsun istiyor. Ama buna karşılık biz burada hala bu kara tabloyu izlemeye devam ediyoruz.
Sayın Zengin, buyurun.
Sayın Başkan, çok değerli milletvekilleri, ben de konuşmaları bir bütün içerisinde tek tek hangi konuşmacıdan ilham aldığımı ifade etmeksizin sataşma oluşturmadan bir genel çerçeve içerisinde cevap vermek istiyorum. Öncelikle meclisin ağırlığıyla ilgili olarak yapılan konuşmalar oldu burada. Meclisimizin eğer bir kıymetinden bahsediyorsak bunu ilk önce idrak etmesi gerekenler biz milletvekilleriyiz, iktidar muhalefet. Yani meclisteki asli vazifemizin ben bu olduğu kanaatindeyim. Meclisin ve milletvekillerinin değerini düşürecek konuşmaların en çok ben burada yapıldığını görüyorum. Yani eğer kendi kendimizi böyle hançerlemeye devam edersek çok vahim bir şey olacak.
Oluyor hatta. Bakınız, genel kurulda konuşan hatipler genel kurula hitap etmesi gerekirken sayın bakana, bakanlara hitap ediyor. Bir taraftan bakanlığın var olmadığını söyleyeceksiniz ama diğer taraftan da bütün muhataplığınızı sayın bakanlara yapacaksınız. Bunun çok temel bir çelişki olduğunu düşünüyorum. Bu bütçeyi kim yapıyor? Bu bütçe nerede geçiyor? Biz şu an genel kurulun içerisindeyiz. Genel kurulda geçiyor. O yüzden bu konuşmaların muhataplığı, ki eminim sayın bakanlarımız zaten dikkatle dinliyorlar kendi bütçeleri, ama asli muhatabın genel kurul olduğunu asla ve kata unutmamak lazım. Hatta öyle ki konuşmacı arkadaşlarımızdan bir tanesi biraz evvel Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde seçilen, milletvekillerinin reyiyle seçilen Anayasa Mahkeme üyeleri için atanmış dedi. Ne zamandan beri bizim kendi verdiğimiz reylerle genel kurulda seçilen insanlara atanmış deniyor? O yüzden kendi ağırlığımızın, kendi gücümüzün önce bizler idrakinde olmalıyız. Bunun bir altını çizmek istiyorum. Şimdi diğer bahsedeceğim konu meclis başkanlarımızla ilgili, hem mevcut başkanımızla Sayın Numan Kurtulmuş'la ilgili olarak hem de daha belki meclis başkanımız Sayın Mustafa Şentop'la ilgili olarak söylenen cümleler var. Bizim genel kurul olarak, genel kurulda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ulaşan kesin hükmü okumamak diye bir şeyimiz yok. Buraya bir kesin hüküm ulaştığında genel kurulda yapılan tek şey, Sayın Başkan Vekilimiz de o gün aynı şeyi yaptı, bu hükmü okumaktır. Bizim burada bir rey hakkımız yok. Oy kullanmıyoruz. Sadece genel kurulun bilgisine haberdar ediliyor, genel kurulun bilgisine sunuluyor ve akabinde de bu milletvekilinin düşme hadisesi oluyor. Daha evvelkilerde de aynı şekilde olmuştu. O yüzden buradaki anayasanın amir hükmünü hatırlamakta fayda var. Anayasa Mahkemesi ve Yargıtay arasındaki tartışmayı ayrı tutuyorum. Biz orada taraf değiliz, olmamalıyız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin durduğu yer burada belli olmalı. Bir diğer önemli konu, Serap Yazıcı Özbudun hocamıza ben de katılıyorum. Kendisinin söylediği cümleye katılıyorum. Eğer buradaysa, kendisi de bana katılmıştı. Şimdi kamuoyunda çok konuşulan
Tamamlayın Sayın Zengin.
Emine binaen, kamuoyunda çıplak arama olarak söylenen ama adı mevzuatta detaylı arama olarak geçen konuya binaen bu aramaların kadın, erkek, başı açık, başörtülü ayrımı olmaksızın bu aramaların usulüne uygun yapılmaması tabii ki insanlık açısından çok büyük bir sorundur. Ayrım yapmaksızın bunu söylüyorum. Buradaki mesele, bu detaylı aramaya okuduğunuzda, baktığınızda mevzuata bir defa bir makul şüphe olması gerekiyor. Benim de buradan Sayın Bakan'a çağrımdır. Bu aramaların muhakkak surette makul şüphe çerçevesinde yapılması lazım. Bunların sıradan, rutin bir şey olmaktan çıkması, hakikaten yapılması gerekiyorsa yapılması ve yine mevzuatta çok sarih belirtilen iki temel unsuru muhakkak surette taşıması gerekiyor. Birincisi insan onuruna uygun bir şekilde yapılması, bir diğeri de bu işlemin bir cezaya dönüşmemesi gerekiyor. Şimdi bu konuyla
Tamamlayın Sayın Zengin.
En son yaşanan hadisede, tabii bunun daha evveliyatı var. Onu ayrıca konuşacağız, bu uşak meselesi. Hala gündeme geliyor ama bunu şimdi konuşmak istemiyorum. Fakat aklımda, onu da konuşacağız. Son hadiseyle ilgili olarak zaten bakanlığımızın devam eden idari soruşturması var. Açığa alınan 3 tane görevli var. Ben eminim Sayın Bakanımız, Adalet Bakanlığı bu konuyu hassasiyetle takip edecektir. Bu konuyla alakalı hem idari soruşturma hassaslıkla tamamlanacaktır, hem de bu konudan mağdur olduğunu söyleyenlerin savcılıklara ilgili şikayetleri var. Savcılıklar, adli makamlar <clears throat> ki ben Türkiye'de adli kurumların büyük bir hassasiyetle çalıştığını görüyorum. Çok zor bir iş hakikaten bir terazinin farklı taraflarında olmak. Bizler de onların paydaşıydık. Uzun yıllar avukatlık yaptık. Zor bir iş yapıyoruz. O sebeple yargı makamlarının da ben bu konuda hassasiyetle karar vereceğine inanıyorum. Burada önemli olan şey şu, gerçekten bu adalet meselesinde, bu terazide
Tamamlayın Sayın Zengin.
bu işi siyasetin bir malzemesi, enstrümana dönüştürmeden öncelikle insanların hakkını, onurunu önceleyerek yapmak gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Buyurun Sayın Kaya. Sayın Milletvekili, Grup Başkan Vekillerine söz veriyorum.
Sayın Başkan, öncelikle Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekilinin nasıl konuşacağımıza sınır tayin eden, kendisini Grup Başkan Vekillerinin komiseri gibi gören yaklaşımını son derece haksız buluyorum. Biz nasıl konuşacağımızı iyi biliriz. Kendisi nasıl konuşacağına kendisi karar versin. Bir diğer husus şu. Bizim burada muhatabımız Adalet ve Kalkınma Partisi değil. Müsaade edin başkanım, ben sizi dinledim, siz de cevap verirsiniz. Birazdan cevap verirsiniz. Yerinizden cevap vermenize gerek yok. Gerek yok, komiserlik yapmayın. Biz burada nasıl konuşacağımızı biliriz. Lütfen susar mısınız? Lütfen susar mısınız?
Sayın Zengin, Sayın Zengin size de söz vereceğim lütfen.
Birazdan söz alır konuşursun.
Sayın Zengin, Sayın Zengin.
Birazdan konuşursun. Benim nasıl konuştuğuma cevap veremezsin. Benim nasıl konuşmam gerektiğine sen karar veremezsin.
Sayın Zengin, Sayın Zengin size de söz vereceğim lütfen. Sayın Kaya bitsin, size de söz vereceğim lütfen. Buyurun.
İktidar ve muhalefet diye bir ayrım yoktur. Meclisin birinci partisi vardır, ikinci partisi vardır, 3, 4, 5, 6. Dolayısıyla burada kendileri iktidarmış gibi kendilerini muhatap almamızı beklemesinler. İktidar burası, orası değil. Mecliste partilerden bir partidir Adalet ve Kalkınma Partisi. Kaldı ki meclis çoğunluğu bile olmayan topal bir ördektir Adalet ve Kalkınma Partisi. Müttefi olan partinin desteği olmadan çoğunluğu olmayan bir partidir. Yerinizden sessizce ve saygılı bir şekilde dinleyin. Otur yerine saygılı dinle. Sonra söz alır cevap verirsin.
Sayın milletvekilleri, sayın milletvekilleri,
Sayın Başkan, ben mi susturayım, siz mi gereğini yaparsınız? Otur yerine saygılı ol.
Bir diğer husus Sayın Başkan. Haddimi bilirim, bildirmesini de bilirim.
Sayın milletvekili,
Haddimi de bilirim, bildirmesini de bilirim.
Sayın milletvekili, lütfen grup başkan vekilinize söz vereceğim. Gereken cevabı verecek. Sayın milletvekili, ben meclisi nasıl yöneteceğim sizden öğrenecek değilim. Sayın grup başkan vekilinize söz vereceğim. Gereken cevap verilecektir zaten. Buyurun Sayın Kaya, tamamlayın lütfen.
Verirsiniz. Sayın Başkan, burada Cumhurbaşkanı tarafından hazırlanıp meclise sunulan bir bütçeyi konuşuyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu bütçeyi değiştirme yetkisi yok. Kabul eder veya reddeder. Reddetmesinin de bir sonucu yok çünkü yeniden değerleme oranı geçen seneki bütçe aynen yürürlüğe giriyor. Böyle bir ortamda ben yürütmeyi muhatap almayacağım da kimi muhatap alacağım? Sonra sayın bakanlar burada çok kıymetli bir şekilde bizleri dinliyorlar, notlarını alıyorlar. Günün sonunda da çıkıp kürsüden söylemiş olduğum sözlere cevap veriyorlar. Sayın bakanları muhatap almanın neresi genel kurula karşı bir düzensizlik? Bunu bir şekilde... Efendim yerinizden cevap vermeyin lütfen. Saygı çerçevesini muhafaza edelim.
Sayın Kaya, tamamlayın lütfen sözlerinizi.
Dolayısıyla burada bizim tek bir muhatabımız var. Buraya gelen yürütmedir. Saygılı bir üslupla yürütmeye taleplerimizi, milletin taleplerini iletiyoruz. Sağ olsun onlar da saygılı bir üslupla yerlerinden cevap vermeden notlarını alıyorlar. Eminim yanlış söylediğim sözler varsa düzeltirler. Doğru söylediğim
Lütfen son kez açıyorum, tamamlayın.
bir husus. Sanki bu meclise ulaştırılan herkesin hüküm iletildiği günün sonrasında genel kuruldan ulaştırılmış diye konuşuyorlar. Sebahat Tuncel'in buraya ulaşan kesin hükmü hangi süreye kadar bekletildi? Niçin okunmadı? Binali Yıldırım'ın okutmadığı kesin hükümleri Sayın Şentop göreve gelir gelmez bir grup toplantısında kendisine ayar verilince niçin okunmak mecburiyetinde kaldı? Sayın Numan Kurtulmuş kesin hüküm geldi meclise ama Anayasa Mahkemesi'ne başvuru kesin hükmü engelleyen bir şey değil ki. Bekledi, okutmadı. Niye okutmadı? Anayasa Mahkemesi'nden ola ki bir hak ihlali kararı gelirse tekrar önceki örneklerde olduğu gibi Enis Berberoğlu ve diğer Ömer Faruk Gergerlioğlu örneğinde olduğu gibi meclis mahcup olmasın bekleyelim dedi. Şunu bekliyordu Sayın Kurtulmuş. Çok rahat bir şekilde Anayasa Mahkemesi bir karar verecek. Önceki örneklerinde olduğu gibi Yargıtay buna uyacak. Dolayısıyla ben de bir demokrasi kahramanı olarak bunu bekletmiş olacağım. Ama Yargıtay uymuyorum.
Lütfen son kez açıyorum Sayın Kaya.
Sayın Numan Kurtulmuş'a düşen tek bir şey vardı. Madem Anayasa Mahkemesi'nin kararını bekletici mesele yaptın, Anayasa Mahkemesi'nden Can Atalay'ın lehine karar geldi. O zaman niye bekletici mesele yaptın? Anayasa Mahkemesi'nin kararını değil de Yargıtay'ın kararını dinleyeceksin. Çünkü o karar daha önce kesinleşmişti. Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar üzerine kesinleşmedi ki. Dolayısıyla sadece Sebahat Tuncel'in ismini zikrettim ama 7-8'lerden beri birçok karar var. Yani en az 5-6 karar var. Burada okutulmadan dönem sonuna kadar bekletilen. Onun için işinize geldiği zaman canım aslında biz de bunu istemiyoruz ama anayasa böyle emrediyor demekten vazgeçin. İşinize geldiği zaman kararı bekletiyorsunuz. İşinize gelmediği zaman genel kurulda okutuyorsunuz. Bu çifte standartınız net bir şekilde ortaya konulmuş. Beni yalanlayın, deyin ki daha önce gelen her kesin hüküm hiç bekletilmeden genel kurulda okutun deyin de ben de o zaman çıkıp sizlerden özür dileyeyim. Ama yok, birçok kesin hükmü burada beklettiğiniz halde.
Sayın Kaya, bir daha uzatmayacağım. Son kez açıyorum.
Sayın Başkan, hukuksuzluklar, dertler o kadar çok ki maalesef zaman yeterli olmuyor. Ben genel kurulu çok daha fazla meşgul etmemek üzere bu konudaki düşüncelerimi ifade ederek bizim bütçede muhatabımız yürütmedir. Zaten Adalet ve Kalkınma Partisi kanun tekliflerinin imza süreçlerini tamamlayan bir grup olduğunu Sayın Yusuf Tekin söylüyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Temelli buyurun.
Sayın Başkan, teşekkür ederim. Aslında ben Sayın Zengin'in söylediği bir şeyi önemli buluyorum dedi ya, genel kurula hitap edilmeli, bütçeyi meclis yapıyor dedi. İyi oldu bunu belirtmesi Sayın Zengin'in. Bütçeyi meclis yapmıyor. Bütçeyi meclis yapsaydı zaten bugün çok farklı bir sistem içinde bunu konuşuyor olabilirdik. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde bütçenin nasıl hazırlandığı, buraya geldiğini, bakanların da zaten seçilmiş milletvekillerinden olmadığı bir sürecin içinde olduğumuzun farkında olmalıyız. Dolayısıyla eğer bütçeyi meclis yapsaydı başka bir şeyi konuşuyor olurduk. Kaldı ki bırakın meclisin yapmasını, meclisin bütçeye zerre kadar müdahalesi bile olamıyor. Plan Bütçe Komisyonu'nda verilmiş olan hiçbir önergenin bile kabul edilmediği, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi içinde hazırlanan bütçenin geldiği gibi geçtiği, buranın deyim yerindeyse bir tasdik merkezi olduğu bir durumla karşı karşıyayız. Meclisin
Tamamlayın Sayın Temelli.
bugün karşı karşıya olduğumuz sistem farklı. Kaldı ki o yüzden tabii ki biz bakanları eleştireceğiz, bakanların bütçesini değerlendireceğiz. Bu konuda muhalefet olarak zaten kamuoyunu bilgilendireceğiz, topluma bu bilgileri aktaracağız. Bunu yapmadıktan sonra burada gölge boksu yapacak halimiz yok. Bundan daha doğal ne olabilir? Bakanların eleştirisine karşı bu tahammülsüzlüğü de anlamış değiliz. Ortada icraatları vardır. Bu icraatlarında bir de bu kadar olumsuz icraatlarında bir de ısrar vardır. Tabii ki eleştirmeye devam edeceğiz. Lütfen tahammül gösterin, lütfen üsluba da dikkat edin diye bir kez daha uyarmak istiyorum.
Sayın Günaydın buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Şüphesiz bir spekülasyon peşinde değilim ama meclis sözlerin havada uçuştuğu değil, tartışmaların ayaklarından tutularak yere oturtulduğu bir zemin olmalı. Şimdi Sayın mevkidaşımın sözlerini not aldım. Yanıtlamak isterim. Milletvekillerinin meclise saygı duyması meselesi. Efendim, Necdet Ünüvar'ın kızı, Mustafa Destici'nin kızı buraya sınavsız alınacak. Yüz binlerce çocuğumuz işsiz ortalıkta dolaşacak ve biz bunu dile getirdiğimiz zaman, izin verir misiniz? İzin verir misiniz? Biz bunu dile getirdiğimiz zaman meclise hançer sokacağız. Meclise hançer sokmak nedir biliyor musunuz? İşte onların böylesine ayrıcalıklı muameleyle meclise alındığı an meclise hançer sokuyoruz. Ben sizden bir iktidar partisi grup başkan vekili olarak vicdan
Buyurun Sayın Günaydın, tamamlayın lütfen.
benim gibi düşündüğünü varsayıyorum. Bu ayrıcalıklı uygulamayı biz de kabul etmiyoruz demenizi beklerim. Ama siz bunu bizim hançer sokmamız olarak tanımlıyorsunuz. Biz olanı saptarız. Gerçekleri halının arkasına saklayarak kimse saygınlık kazanamaz. Keşke iktidar partisi grup başkan vekili olarak siz benim yaptığım gibi meclis başkanının burada bulunması gerektiğini... Ya Özlem Hanım sürekli konuşmayın ya. Bak saygı gösteriyorum ben size. Ne olur yapmayın bunu yani. Meclis başkanının burada bulunmamasını siz de benim gibi eleştirebilseydiniz bu doğru bir tutum olurdu. Meclis başkanı da bundan sonra burada olmak zorunda kalırdı. Ayrıca şunu ifade edeyim. Atanma sözcüğüne takılmış arkadaşımız ve Cumhurbaşkanı atıyor, Abdullah Gül atıyor, Recep Tayyip Erdoğan atıyor. Sizin burada AKP çoğunluğu ile seçtiğiniz insanlar sizin önünüze isim olarak konuluyor. Gidiyorsunuz orada oy kullanıyor.
Sayın Günaydın, tamamlayın lütfen.
Hani bu böyle olmadı deyince bu gerçek sayılmamış mı kabul edilecek? Dolayısıyla sevgili arkadaşlar ne olur biliyor musunuz? Biz de orada iktidar partisi sıralarında oturacağız. Doğrusu meclisin çoğunlukla Anayasa Mahkemesi üyesini seçmesidir. Yani mutlak iktidara sahip olanlar, ya gürültü yapıp durmayın be. Gürültü yapıp durmayın da bir dinleyin. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söylüyorum. Dinlemek, dinlemek, dinlemek ve anlamaya çalışmak insanın kendisini geliştirmesi için bir adımdır. Şunu söylemeye çalışıyorum. Orada Cumhuriyet Halk Partisi iktidarda bile olsa mutlak çoğunluğuyla herkesi atamak yerine muhalefete de eşit miktarda oransal olarak üye tanımalıdır diyorum. Neyine itiraz ediyorsun? Ya cehalet çok kötü bir şey. Neyine itiraz ediyorsun? Dolayısıyla bu kadar cehaletin paçalardan aktığı bir ortamdan saygınlık beklemekte maalesef mümkün olmuyor. Not etmek isterim. Teşekkür ederim.
Sayın Zengin buyurun.
Hepsini ben sana 500 kere diyorum. Sen benim ne dediğimi anla önce. Sen benim ne dediğimi anla önce. Önce dinle ki sonra anla.
Sen ne dediğini bil, öyle konuş ya. Daha ne dediğini bilmiyorsun ki sen ya.
Her şeyi sen atıyorsun, yanlış.
Sayın Zengin, buyurun.
Ben oraya gelirsem hepsini atamam diyorum. Neyine karşı çıkıyorsun? Sen dinledin mi beni? Neyine karşı?
Sayın milletvekilleri, bir grup başkan vekiline söz verdim. Lütfen.
İnsan biraz akıl sahibi olur. Ne alakası var ya? Ya en çok dönekler, en çok
Sayın milletvekili, grup başkan vekiliniz konuşuyor. Lütfen.
Şam'ın Suriye'nin Beşar Esad'la görüşsen git haydi.
Buyurun Sayın Zengin.
Alem ve müsaade.
sen var ya, sen var ya sıkıştın.
Bir ikazda buraya istiyorum.
Başka hiçbir şey yapamıyorsun.
Sayın Günaydın, Sayın Günaydın, Sayın Günaydın,
Konuşuyorum, neden bahsediyorsun?
Sayın Günaydın, Özlem Hanım'a söz verdim lütfen.
Çapı bu kadar ya, vizyonu bu kadar ya. Sen ne konuşuyorsun?
Ne oldu daha düne kadar akrabanızı beraber tatil yapıyordunuz?
Sayın Tahtasız sen konuşma.
Buyurun Sayın Zengin.
Önce cevap ver. Akıl ve aklın olsun, anlatabiliyor muyum?
Esed seni bekliyorum.
Önce.
Sayın Başkanım.
Sayın Milletvekili, Sayın Kara. Buyurun.
Sayın Başkan. Hakikaten çok enteresan bir durum. Biz şimdi sakin sakin cevap veriyoruz. Sayın Kaya çıkıyor. Beni komiser olmakla itham ediyor. Yo, sakin, çok sakin. Komiser olmak. İkinci cevabınıza bakın. İkinci cevabınız çok rahatsız edici. Burada ben söylüyorum. Siz komiserlik tavrı sergileyen sizsiniz. Biz burada iktidarız. İktidar mısınız? Evet öyleyiz. Ya siz anlamasanız da biz iktidarız. Anlamasanız da. Anlattığınız her bir konuda tamamen alakasız şeylerden bahsediyorsunuz. Ben genel kurulda sizin tavrınızı size bir ayna olarak tuttum. Bir çelişki içindesiniz. Eğer Adalet Bakanlığı'nın olmadığını düşünüyorsanız o zaman dönüp oraya bakmazsınız. Bakmazsınız.
Tamamlayın Sayın Zengin.
Ben sizi tutarlı olmaya davet ediyorum. Başka bir şey değil. Ve bu meclisin ağırlığına sahip çıkmaya davet ediyorum. Bu meclis hepimizin meclisi. Burada yapılan konuşmaları da bütün kamuoyu izliyor. Ben çok sakin sakin burada anlatıyoruz. Bakın buradaki geçiş kim rey verecek? Eğer biz rey vermezsek Adalet Bakanlığı'nın bütçesi nasıl geçecek? Dışişleri Bakanlığı'nın bütçesi nasıl geçecek? İşte bu demektir. Bu demektir. Bütçeyi burası yapıyor demek. Bu demektir. Ben bunun genel kurul tarafından ve kamuoyu tarafından anlaşılmasını istiyorum. Şu akıl makıl hikayesine de gelmeyelim. Eğer istiyorsanız yapalım hepimize bir IQ testi. Bakalım kim ne kadar geçiyor. Çok meraklıysanız. Teşekkür ederim.
Sayın milletvekilleri, birleşime 20 dakika ara veriyorum.
Sayın milletvekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 30. birleşiminin ikinci oturumunu açıyorum. 2025 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi ile 2023 yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanun Teklifi'nin görüşmelerine devam ediyoruz. Komisyon yerinde. Sayın Çilez, bir söz talebiniz var. Buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Biraz önce meclisteki konuşmalar esnasında Sayın Bülent Kaya'nın Saadet Partisi grubu arkadaşımız grubumuza ait söylediği laflar üzerine ben de bir söz söyledim. Bu sözümün herhalde biraz ağır oldu veya değişik anlaşıldığı yönünde bir kendilerinden bir uyarı aldık. Bu uyarının neticesinde şunu özellikle söylemeye arzu ederim. Biz söylediğimiz kelimenin herhangi bir şekilde argo veya başka bir anlam yüklenmesini asla kabul etmeyiz. Eğer burada söylediğim kelimeyi argo manada anladıysa ben öyle bir kelimeyi argo manasında söylemedim. Burada partilerimiz hepsi seçilmiştir. Bütün arkadaşlarımız seçilerek gelmiştir. İttifak kültürü içerisinde gelinenler vardır. Ama siyaseten de konuşulması gereken çok şey vardır. Eğer burada öyle bir anlaşılmaya mahal verdiysem kendilerine ben bu anlayıştan özellikle vazgeçmelerini isterim. Öyle bir...
Tamamlayın lütfen.
Arkadaşlar bir dakika ya. Kime ne yapacağını söylemeyin, siz karışmayın. Bir şey söylüyoruz biz herhalde.
Sayın Çilez devam edin lütfen.
Burada seçilmiş milletvekillerine biz hepimize azami bir düzeyde saygı gösteriyoruz. Eğer yanlış anlaşılmaya mahal verecek bir kelimem sözüm olduysa ben bütün genel kuruldan bundan özür dilerim. Böyle bir özürü ben dilerim. Bunu da bir erdem olarak görürüm. Onu özellikle arkadaşlarımızın gönlünde kırdıysa haklarını helal etmelerini diler, saygılar sunarım.
Buyurun Sayın Kaya.
Başkan, ben de milletvekilimizin özür dileme erdeminden dolayı teşekkür ediyorum. Kendisine konuyu uzatmak istemiyorum. Ama kendi listelerinden seçilen 4 Hüdaparlı ve 1 DSP'li milletvekili de eğer bunu bir argo olarak görmemiş ve bu sözü normal olarak görüyorlarsa ben de genel kurulda başka bir söz söylemeye ihtiyaç hissetmiyorum. Teşekkür ederim başkanım.